Arkadaşlar, bir önemli diğer konuya geçiyoruz. Defer konusuna. Defer klasörü oluşturdum ve main.go dosyamı oluşturdum. Biz şu ana kadar defer'ı aslında birçok kez farklı noktalarda kullandık. Fakat şu ana kadar genel kullanımını hep ilgili fonksiyon içerisinde en son çalışan olarak bilsek bile bazı noktalarda defer'ın nasıl çalıştığını anlamamızda fayda olacağını düşünüyorum. Detaylar var birazcık daha. Ve oralarda kafamız karışabilir ya da nerede kullanacağımızı tam olarak kestiremiyor olabiliriz. O yüzden de birkaç örnekle gideceğim. Şimdi öncelikle biz burada bir program başladı diyelim. Ve println'lerle beraber defer'ın ne zaman çalıştığını daha iyi anlamaya çalışalım. Defer diyelim. Fmt.println'le beraber program bitti diyelim. Ve en altta da fmt.println'le beraber program çalışıyor diyelim. Buradaki defer'ımız ne yapıyor aslında? Defer edilen kod main fonksiyonu, main fonksiyonunda olduğumuz için bitmeden hemen önce çalışır. Ama biz şu anda A, B, C, X fonksiyonunda da olabilirdik. Artık hangi fonksiyon içerisinde bu defer tanımlandıysa o zaman çalışacağı anlamına geliyor. Şöyle geliyorum, go run main.go dosyamı çalıştırıyorum ve program başladı. Program çalışıyor dedi bakın ikinci sırada. Ve en son program bitti dedi. Yani bu fonksiyonun içerisindeki işimiz bittiği noktada benim defer'ım en son artık çalışmış oluyor. Böyle yorum satırlarını aldım. Burada birazcık daha gerçek hayattaki bir örnek gibi bir örnek yapalım istiyorum. Bir file okuma işlemi yapalım. Diyorum ki işletim sisteminin open ile beraber bir file okuyalım. Test.txt. Böyle bir txt'miz şu anda ilgili dosyanın yolunda yok. Eğer ki diyorum bir hata varsa, yani nil değilse fmt.println ile beraber desin ki dosya açılamadı ve hatayı bassın. Ardından da return etsin. Ve bir alt satırına geliyorum. Defer ile file.close çalıştırıyorum. Bu ne demek oluyor? Benim buradaki açmış olduğum dosyada biz illa bu dosya şu an olmadığı için hata alacağız bu arada. Zaten amacımız bu if'in içine düşsün ki return'e gelsin. Return'e geldiği sırada bile defer'a ilgili klasörü, yani ilgili dosyayı kapatmayı başaracak bu arada. Bizim amacımız da bunun hatayı vermesine rağmen program bitti diye bir yazımız da var biliyorsunuz şurada, hatta yukarıda. Ona rağmen defer'ın çalışması. Hatta bunu da alalım. Şöyle buraya alalım. Yukarıda kalsın bakın. Program bitti. Hem bu close çalışacak aslında.
hem de buradaki program bitti çalışacak. Peki diyelim ki hata olmadı. Hatanın olmadığı durumda da fmt.println ile beraber diyelim ki dosya başarıyla açıldı. Şöyle. Dosya başarıyla açıldı desin. Şimdi arkadaşlar, böyle şu andaki durumda bir örneğimiz daha olmuş oldu. Eğer ki benim ilgili fonksiyonumun içerisinde birden fazla defer varsa last in first out muhabbeti burada geçerli. Yani son giren ilk çıkar. Burada da son giren close olup ardından program bitti olduğu için, yani ilk program bitti girmiş. En son close. İlk önce bu close işlemini yapacak. Ardından da program bitti işlemini yapacak. Bir deneyelim. Bakın, dosya açılamadı dedi. Ve ardından aslında biz şu an göremiyoruz ama close'u yaptı. Ve close'un ardından da program bitti demiş oldu. Şimdi diyelim ki bizim burada eğer gerçekten test nokta txt dosyamız var olsaydı arkadaşlar, şöyle bir dosyamız. O zaman bu hatanın içerisine hiç düşmeyecekti. Otomatik olarak yine dosyayı kapatacaktı önce. Ardından pardon. Önce dosya başarıyla açıldı diyecekti. Ardından dosyayı kapatacak ve en son yine program bitti diye ilgili metni görmeyi bekliyoruz. Bakın, dosya başarıyla açıldı ve program bitti olarak bize verdi. Ama bu arada aslında bu close'lama işlemini de yaptı. Yani ben var olan bir dosyayı açacaksam ve bu dosyanın içerisinde işlem yapacaksam işlem sürecinde herhangi bir noktasına hata alabilirim. Ama bu dosyam her zaman açık mı kalacak? Hayır. Defer'la diyeceğim ki isterse bir hata olsun. Bu hataya rağmen o süreçte sen yine git bunu kapat. Alta devam etmiyor dikkat ettiyseniz o süreçte hata aldığımız zaman. Alta devam etmiyordu. Ama yolunda her şey giderse zaten yine en son dosyayı kapatmasını istiyorum. Ve geri kalan artık buradaki işlemlerim her neyse onları yapıyor olacağım. Bu bir mesaj olarak yazdık ama artık işimiz orada her neyse onları yapıyor olacağız. Şimdi bir tane daha bir konumuz var ama bu bir tık belki uzun olabilir. O yüzden ayrı bir Go dosyası oluşturuyorum. Return ile ilgili. <clears throat> Package main function main diyelim. Arkadaşlar, return ile ilgili bizim birazcık değil, bayağı bir farklı bir defer kullanımı söz konusu. Diyelim ki normal return. Buna bir fonksiyon ismi verelim. Normal bir return olsun. Ve bize geri dönüş olarak integer türünde veriyi bir döndürüyor olsun. X ile işte diyorum ki 10 değeri, x'in 10 değeri olsun. Ardından defer et bir function kullanıyorum. Function'ın içerisinde de x'i eşittir 20 yapıyorum. Bu bir fonksiyon olduğu için de şurada yine Normal parantezlerimi açıp kapatmayı unutmuyorum. Ardından altta return deyip x'i geri dönüyorum. Şimdi burada normal şartlarda bizim beklentimiz ne? Bu defer'ın en son çalışması. Defer'da en son çalışacağı için bu return gidiyor, alıyor. X ne diyor? 10. Onu kopyalıyor. Bakın bu çok önemli. X'in değerini kopyalıyor return. Ve bu arada cevabı geri dönmek için hazırlamış oluyor. Ama neydi? Benim defer'ım çalışacaktı arada. X eşittir 20. Ama bu kopyalama işlemini çoktan gerçekleştirmiş olduğu için artık x 10 olarak kalmaya devam ediyor. Ve 20 değerinin bir anlamı olmuyor. Tabi bunları birazcık yorum satırıyla da anlamlandıralım şuraya. Defer fonksiyonu, daha doğrusu defer fonksiyonu derken şurası bir fonksiyon olduğu için söylüyorum. Defer fonksiyonu return çalıştıktan sonra ama fonksiyon gerçekten dönmeden, yani return etmeden hemen önce çalışır. Hemen önce çalıştığı için de şuraya geleyim. Burası ne yapar? Bu noktada x artık dönüş değerini etkilemez. Çünkü return x ile değeri kopyalanmış oluyor. Hatta onu da yazalım. Çünkü return x ile değer çoktan kopyalanmıştır. Yani bu değişikliği yapana kadar çoktan bu değeri kopyaladığı için 10 olarak bunu bize geri dönmüş olacak. Hatta şuraya bir de sıralamasını yazalım. Çok oldu biliyorum ama yine de yazalım. <clears throat> Bir, ne yapıyor? X'in değerini kopyalar. 2 ne yapıyor? Defer çalışır. Aslında klasik süreç böyle işliyor bu arada. 3'te de kopyalanmış değer döner. Şimdi arkadaşlar burada değer döneceğinden dolayı da aslında kopyalanmış veri olduğu için o yüzden normal defer yine çalışıyor. Bir sıkıntı yok. Fakat kopyalandığından dolayı burada onunla ilgili bir sıkıntı yaşanıyor aslında. Yani bizim defer'ın set edememesi sağlanmış. Yani set etse bile okunamadığı için bir kez daha kopyalanmış veri üzerinden devam etmiş oluyor. Şuraya diyelim ki normal return ve normal return demedik. Normal return niye görmüyorsun? Normal return fonksiyonunu çağırıyorum. Ve main değildi. Bu return.go dosyasını çalıştırsın dedik. Undefined dedi. Bakalım. Mutlaka bir yerinde bir şeyimiz vardır sıkıntılı.
Buradaki isim main. Virgülü verdik. Normal return'ü verdik. Hani diyor ki normal return'ü göremiyorum. Ben yanlış mı yazdım? Normal return. Alayım. Yapıştırayım. Yanlış mı yazmışım? Bakın kırmızı çiziyor. Yapıştırınca düzgün diyor. Allah Allah. Şöyle şunu şöyle bir çoğaltayım çünkü merak ettim. Çoğalttıktan sonra alta bakın yapıştırıyorum. Yani normal yazmışız. O yüzden. Bunu normal yazmışız. <laughs> Normal yazmamışız. İsimle ilgili bizim yanlışımız var. Peki. Böyle clearlayıp bir kez daha çalıştırıyorum. Normal return bakın bize 10 değerini vermiş oldu. Yani son değer 10. Bu normal çalışma haliydi. Bir de bizim daha önceki yine return ile ilgili gördüğümüz bir bölüm daha vardı. Named return. Yani adlı return yapabiliyorduk. Git bunu return et diyorduk. Hatta bakın şöyle bir fonksiyon önce oluşturuyorum. Ardından burası da ikinci parantez dönüş kısmını veriyordu. Diyorum ki x adlısını dön ve integer türünde veri dönmüş olacaksın. İçerisine yine geliyorum. Named return bakın burada tanımlandığı için artık bunu kullanmaya devam edebiliyoruz. Direkt x eşittir diyebiliyorduk. Bunu da şöyle bir hatırlatma olsun. X eşittir 10 diyelim. Ardından yine defer, hatta şuradan kopyalayayım ben. Bir daha yazmayalım. Bu fonksiyonu alıyorum. Buraya yapıştırıyorum. Artık şunları söylemeye gerek yok. Ve ardından sadece return yazıyorum. Return x, return bilmem ne vesaire demiyorum. Burada ise return değişkeni artık x değil mi? Bakın burada söyledik biz return'ün ne olduğunu. Return x, fakat return değişkeni x henüz dönmüyor. Bakın burada henüz bir şey yazmadığı için dönecek değer belli değil. O yüzden defer'ın gene çalışmasına izin veriyor. Ardından x dönüyor. Yani şuraya yine ben bir sıralamasını yazayım. Bir return değişkeni x'tir. Yani burada bir şey yazmasa bile x'in olduğunu söylemiştik. Yukarıdan çünkü. Defer çalışır ikinci sırada. Ve x eşittir 20 olur bu sırada. En sonunda üçüncü sırada x döner. Yani şuradaki tanımımızı hemen hatırlayalım. Burada ne demiştik? Bitmeden hemen önce çalışır.
Artık adı dönderdiğim için adı set ediliyor ve ardından hemen önce çalıştığı için o anda artık ilgili x'i dönebiliyor. Ama yukarıdaki çalışmazken sebebi neydi? Kopyalanmış olan veriyi döndüğü için kopyala işlemini önceden yapıyor. Bu da hemen önce çalışacağı için çoktan veri kopyalanmış oluyordu. Pekala, gelelim şuraya bir named return diyelim şurada. Ve çalıştıralım. Birisi 10, birisi 20 değerini almış oldu. Defer ile ilgili bunlar da önemli konulardı. Bunlar bir kere de anlaşılamayabilir. Bunu birden fazla kez tekrar ettiğinizde yerine oturacak şeylerdir ve şunu da unutmayın. Kendim de ben bu durumu çokça yaşadım arkadaşlar. İlk alışmaya çalıştığım dönemlerde. Kullanacağınız örnek bir proje olduğu zaman, şu an tabii ki yapay zekalar da var, yardımcı olacaktır ama öncesinde bu örnekler gibi örnek kendinize belirleyin. Bir örnek üzerine deneyin kurgunuzun içerisinde. Bunu kurgunuzun ortasına yerleştirin. İlk defa yeni başladığınız zamanlarda bunlarla ilgili karışıklık yaşayabiliyorsunuz. Ama biraz zaman geçtikten sonra zaten otomatik olarak kafanızda her şey yerine oturacağı için ha, ben burada o zaman defer'ı böyle kullanmalıyım. Ben o zaman burada bunu böyle kullanmalıyım diyebiliyorsunuz. Öbür türlü aa bu muydu şu muydu demeyin hiç. Hiç gerek yok. Bunun gibi basit bir örnek yapıp ha, tamam diyorsunuz o anda. Bunu buraya koyuyorum o zaman deyip devam edebiliyorsunuz. Ve mutlaka o sırada da o kodu kendiniz yazın. Benim gibi böyle bir yerden izleyerek ilerlemeyin. Beni izliyormuşsunuz gibi. Çünkü o anki yapınız her neyse bu kodu kendiniz yazınca nereye neyi koyacağınızı biraz daha iyi anlayacağınızı umuyorum. Görüşmek üzere.